Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz Zümra, biliyor musun?
Bugün ne yapıyoruz?
Bugün şöyle bir şey düşündüm Zümra. Babam birazdan işten gelmek üzere, tamam mı kızım?
Tamam.
Babaya şöyle diyeceğiz. Babacığım çok yorulmuşsundur. Şu tabureye biraz otur da dinlen diyeceksin. Ve o esnada babanın altından çekivereceksin, tamam mı tabureyi?
Tamam.
Baban da düşecek ve biz ona çok güzel bir şaka yapmış olacağız. Peşinden ne yaptığını biliyor musun?
Ne yapacağım?
Peşinden de burada bak topları hazırladım. Senin için de bir sepet koydum saklanman için. Bu topları babanın kafasına atacaksın sırayla, tamam mı?
Hadi silgi.
Anlaştık mı Zümra?
Anlaştık anne.
Daha sonra da şu silahın var ya, silahla onu vuracaksın, tamam mı kızım?
Tamam.
Tamam, şimdi babanı bekleyelim. Ah, geldi.
Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz?
Aleykümselam, hoş geldin.
Yorulmuşum ya. Şöyle azıcık otursam mı?
Azıcık otur, evet.
Allah! Ay, ne oldu?
<laughs> Burada.
Sandalye nereye gitti? Oh, bir oturayım o zaman oraya.
<laughs> Yürüyen sandalye bu.
Ne yapıyorsun be?
Sen oturamıyorsun ya.
Oturamıyor muyum? Bir daha deneyeyim bakayım, bir daha oturabilecek miyim?
Evet.
Ben çekiyorum baba.
Allah!
Baba ben çekiyorum.
Sen mi çekiyorsun? Gel buraya. Gel çabuk buraya.
Zümra hadi saklan, saklan.
Gel çabuk buraya.
Hadi topları atmaya başla, topları atmaya başla.
Sen nereye gittin öyle?
Hadi kızım.
Aa, bir de top atıyor ya. Kızım ben dinleneceğim diye oturmak istemiştim buraya. Sen beni topla dövüyorsun. Hala top atıyor ya. Dur sen şimdi görürsün. Hay. Sen şimdi görürsün.
Hadi hızlı at, hızlı.
Sen şimdi görürsün Zümra.
Kızım. Kızım bebeklerini bırak da topları at.
Sen şimdi görürsün Zümra.
Sert topu atacağım.
Vuramazsın ki, vuramazsın ki, vuramazsın ki.
At, at.
Vuramazsın ki, vuramazsın ki, vuramazsın ki. Vuramaz ki, vuramaz ki. Top atmıyor ki Zümra. Atamaz ki, atamaz ki.
Nasıl, beğendin mi sürprizimizi?
He, çok beğendim, beğendim. Beni dövüyorsunuz gelir gelmez işten.
<laughs>
He he he.
Sana kışkırtma hazırladık.
Bak atamıyor, atamıyor, atamıyor.
<laughs>
Vuramadı ki, vuramadı ki. Vuramadı ki, vuramadı ki. Haha, vuramadı ki. Vuramadı ki, vuramadı ki. Atamaz ki, atamaz ki.
Zümra hadi.
Vuramaz ki, vuramaz ki. Ha, bana gelmedi ki.
Zümra düzgün atsana.
Vuramadı ki, vuramadı ki. Aa, acımadı ki, acımadı ki.
<laughs>
Acımadı ki, acımadı ki. Vuramadı ki, vuramadı ki.
Hadi sen de vursana bana.
<laughs> Ben de mi vurayım? Oy. Sen şimdi görürsün. Sen şimdi görürsün.
Top savaşı yaşasın. <laughs>
Haha, vurdum ki, vurdum ki.
Arkadaşlar bir anda top savaşına döndü bu iş ya.
Ha, vurdum ki, vurdum ki. Kafadan vurdum ki.
Fatma Zümra. Biraz hızlı atarsan daha güzel olur.
Böyle mi? Böyle mi?
Arkadaşlar sizce kim yenecek?
<laughs>
Babası mı Zümra mı? Ya biz sana şaka yapalım dedik, bir anda savaşa döndü bu iş.
Hayır. Ne yapayım? Böyle şaka mı olur ya? İşten gelen adama böyle. <laughs> Top savaşına döndürdü. <laughs> Ne oldu?
Ayağım acıdı, yavaş vursana.
Ayağına ne oldu?
Yavaş vur.
Yavaş vurayım. Böyle mi?
Evet.
<laughs> Ağır çekimde atıyorsun.
Böyle gitmez ki. Aa!
Seni oyalamak da amaç.
Aa!
Aslında sen bilmiyorsun.
Ha, tamam. Ben şimdi ona gösteririm gününü. Gösteririm. Allah!
Atamadım.
<laughs> Vuracağım şimdi sana. Görürsün sen gününü. Görürsün sen gününü. Vurdum kafasından bir gol.
Şimdi...
Gol oldu. Vurdum bir tane daha. <laughs> Sen de vur, sen de vur, sen de vur, sen de vur. Aa, demek bana şaka yaparsın. Kışkırtma yaparsın bana ha? Sen bana, sen bana gösteririm ben sana. Senin boyun ne lan? Senin boyun ne lan?
Topu bitti.
Top bittiyse silaha geç kızım.
Aa, bir de silah mı var? Aa!
Senin silahın da var. Savaşabilirsin yanında.
Aa, burada da silah koymuşlar.
Tabii koyduk.
Ben şimdi gösteririm size.
Bana atmayın da.
Görürsün sen şimdi Zümra. Nasıl vuracağım şimdi?
Zümra hazır mısın kızım?
Vuramadı ki, vuramadı ki.
Şimdi görürsün sen. Kafandan bir vurayım da gör.
Vuramadın ki.
Vuramadı ki, vuramadı ki.
<laughs>
Vuramadı ki, vuramadı ki.
Zümra iyi ki sepeti koymuşuz oraya kızım.
Görürsün sen şimdi.
Senin boyun da olunca göremiyor baban.
Sen şimdi görürsün.
Vuramadı ki, vuramadı.
Sen şimdi görürsün.
Vuramadın ki.
Vuramadı ki.
Heyo vuramadı ki. Ama Zümra seni çatır çatır vuruyor.
Aha, vuramadı ki. Vuramadı ki, vuramadı ki. Aha, vurdum. Vurdum. Mermim bitti. Mermim bitti.
Acımadı.
Mermim bitti.
Oho.
Mermim bitti arkadaşlar.
Az kalsın kafana geliyordu.
Mermim bitti. Şimdi görürsün sen. Kafandan bir vurayım.
Vuramayacaksın öyle.
Zümra bu tarafa kaç. Atamadın ki.
Lan! Boşa gidiyor attıklarım.
Sıyırdı.
Görürsün sen şimdi. Şimdi sen görürsün.
Ama ya baba.
Ha.
Atamadım senin yüzünden. Elim kaydı.
<laughs> Vuramadı ki.
Babası biraz yavaş at sen de. Zümra basamıyor tam ya.
Vuramadı ki, vuramadı ki, vuramadı ki.
Oh, ta oraya gitti. <laughs>
Topa vurdum ya. Zümra'ya vuramadım, topa vurdum. Ya mermim bitti. Sen şimdi görürsün gününü. Göstereceğim ben sana. Aha. Ne oldu, ne oldu ha?
Mermim bitti.
Şimdi ben sana göstereceğim.
Ne oldu oğlum? He, ne oldu?
Vurdum. İşte bu. Açığını buldum, vurdum.
Vuramadım.
Kafandan bir vurayım da gör.
Kaç Zümra şu tarafa. Heh.
<laughs> Ne oldu? Ne oldu ha?
Mermisi uçmadı.
Ha? <laughs>
<laughs>
Al sen şimdi görürsün sen şimdi.
Canım acıyor baba öyle yapınca ya. Ya baba ya canım acıdı.
Vurdum işte, kolundan vurdum. Kolundan vurdum. Sen bana şaka yaparsın ha? Kışkırtma yaparsın ha? Sen sandalyemi altından alırsın ha? Göremiyorum ki ya. Öyle bir saklanıyor ki.
Zümra, Zümra.
Uf.
Bir şaka daha düşündüm şu anda, biliyor musun? Şuradaki balonlardan birini babanın arkasından patlatıp korkutabilirsin. Baban duymasın. Bence çok güzel olur.
Aha, vuramadı ki. Vuramadı ki. Mermim bitmiş ya. Mermim bitmiş. Aa. Ben sana gösteririm şimdi. Aha.
<laughs>
Aha. Vurdum ki, vurdum ki.
Kaç kaç. Az kalsın geliyordu.
Vurdum ki, vurdum ki.
Çok fena vurdun.
Çat!
<laughs>
Aha.
Çat! Vuracağım babaya çağrı. Çav çav.
Mermisi bitti çocuğun.
Mermim bitti benim de. Hemen dolduruyorum. Sen şimdi görürsün gününü.
Zümra bak yerlerde var kızım. Kalmadıysa önünden al.
Sen şimdi görürsün gününü. <laughs> Ben doldurdum.
Ben de doldurdum. Şimdi en atışı bu.
<laughs> Ya bu ne?
Çağrı merak etme, vur, yeneceğim babayı.
Nereye saklandı bu ya? Nereye attı?
<laughs> Zümra sepetin içine girdi.
<laughs> Nereden indirdin onu?
<laughs> Sepetin üstüne koyuyor zaten. Oradan vurdu, direkt sepetin içine girdi.
Kafamdan vurayım da görsen.
Baba mermim bitti.
Babası bir doldursun bekle de ya.
Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne?
Tam koyamıyor bak.
Tam bastır kızım dibine kadar. Vurdum işte bu.
Baba ya.
<laughs>
Olmadı bir kere.
Vurdum ki, vurdum ki.
Baba canım acıyor.
Ya babası.
Baba. Mermim bitene kadar çıkmak yok burada.
Aha.
<laughs>
Mermim bitti.
Hadi hadi vur, hadi vur. Ha, mermin mi bitti Zümra? Hadi devam edelim.
Aha. Vuramadı ki, vuramadı ki. Ah.
Çağrı babayı yeneceğim, merak etme olur.
Vuramadı ki, vuramadı ki.
Anlamadın ki.
O nasıl bir atış?
<laughs> Squid Game. Vuramadım. Aha mermim bitti. Hayır.
Ya.
Hadi Zümra senin de mi bitti? Doldur kızım. Doldur, arkanda mermiler var.
Şimdi görürsün Zümra sen. Şimdi görürsün gününü. Şimdi görürsün. Ne oluyor oğlum?
Hoşuna gitti.
Şimdi görürsün babacığım. Şimdi görürsün babacığım sen.
Eyvah. Ya. Oo, kafadan vuruyordum neredeyse.
Şimdi görürsün babacığım sen.
Kafadan vuruyordum neredeyse ha.
O da seni vuruyordu neredeyse. Wow. Zümra o nasıl atış kızım ya? Maşallah sana ya.
<laughs>
Mermim bitti.
Zümra hayır. <laughs>
Kafadan vurdum.
Mermim bitti.
<laughs> Kafadan vurdum.
Az bekle. Hemen atma.
Kafadan vurdum. Bana ne? Benim de bitiyor. Ben bir şey diyor muyum? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne? <laughs> Kafadan nasıl?
Evet, saçım.
Ay! Kızım içini doldurmamışsın ki öyle atmaz. Bak şöyle atar. Kafandan vurayım da gör.
Baba, mermim bitti bir kere.
Topla hadi.
Az bekle babası. Hadi bak şu arkada var kızım.
Hadi bekliyorum.
Önde de var. Bana atma. Hayır. Bak top atarım sana.
<laughs>
Baba, anneme at, anneme at.
Bu <laughs> atayım mı kızım?
Ama benim silahım yok. Hayır.
Bu kışkırtma senin başının altından çıktı.
Hayır, kabul etmiyorum. Benim başımın altından çıkabilir. Dur biraz top toplayayım da.
Evet.
Atma bana.
<laughs>
Atarsan top atarım.
Anne bekle, kanka sana dolduruyorum.
Tamam.
Anne, şurada düğmesi var, ona basacaksın gelecek, tamam mı?
Ben mi oynayayım? Tamam.
Al.
Hazır mıyız? Ama tam saklandın yani.
Abi.
Zümra'dan korkmuyordun, benden mi korkuyorsun?
Yok, Zümra'dan da korkuyorum.
Zümra'dan korksan böyle yapmazdın. Arkadaşlar yani benim hiçbir korumam yok. Ortada bekliyorum.
Hadi yap. Anne hadi yap anne.
Korkaksın demek ki. Yastık koyuyorsun.
Anne hadi yap.
Sobaya gitmesin, sobaya.
Tetiği çekemedim tetiği.
Hayır, olamaz.
Evet olabilir arkadaşlar. Biraz yanaşayım mı?
Hayır hayır hayır. O gelme.
<laughs> Hayır hayır hayır.
Gözüme değer. Öyle gelme.
Gözüne falan vurmuyorum.
Öyle gelme. Öyle mi?
Öyle.
Ne oldu? Niye korkuyorsun?
İmdat!
Niye korkuyorsun?
<laughs> Korkuyorum. Çünkü benim...
Ya. Şu tarafa git.
<laughs> Yapma. Son mermim. Sonra Zümra'ya veriyorum, tamam mı?
Tamam değil.
Atamadım onu da. Al Zümra'cığım.
Gel. Gel şimdi sen elime geldi.
<laughs> İmdat.
Gel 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 gel.
<laughs> Ne yapacağım ben?
Gel.
Arkadaşlar yardım edin.
Gel.
Aa, <laughs> çok acıdı.
Gel. <laughs> Yok canım.
Anne ben kurtaracağım seni.
Acımamıştır o.
Hemen vermeye dolduruyorum.
Seni kim kurtaracak? Hadi bakalım seni kim kurtaracak?
Zümra saklan. Bana atma bana.
Çat çat.
Zümra benim kahramanımsın.
Ben sana gösteririm şimdi. Aa!
Zümra beni kurtardı arkadaşlar. Sen olmasan ben ne yapardım?
<laughs> Öyle bir atıyor ki. Mermim bitti ya. Like. <laughs> Atamadı ki, atamadı ki. <laughs>
<laughs>
Ha. Mermim bitecek. Annemi kurtaracağım. Hı?
Şimdi görürsün sen. Annene atacağım şimdi.
Hayır bana atma. Bana atma Zümra bana atacak.
Annemi kurtaracağım şimdi.
Geliyor, geliyor.
Atma bana.
Annemi kurtaracağım şimdi.
Zümra kurtar beni kızım.
Ay.
<laughs> O nasıl bir şey?
Böyle bir şey.
Atmasana bana arkadaşım.
Ay. Of. Nereye vuruyor ya? Çok sert atıyor. Kızım, ben sana gösteririm şimdi. Ben sana göstereceğim şimdi.
Baba, mermim bitti biraz.
Bana ne, bana ne?
Mermisi bitti.
Şimdi seni kim kurtaracak ha? He?
Annesi kurtarır, mermi atar şuradan. Yapma. Al bakalım kızım. Al şu mermileri.
Kafadan vuracağım şimdi annesini.
Senin de bitti.
Eyvah, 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 eyvah.
Hadi Zümra şimdi babayı vur kızım.
Mermim bitti.
Çat çat.
Aa!
<laughs>
<laughs>
Lan sen görürsün şimdi. Vurdum işte bu. <laughs> Çat çat çat, ne oldu çat çat?
Sen görürsün şimdi baba.
He he he? He? Sen bana böyle tuzak kurarsın he? Kışkırtma ha? Aa, kafadan vurdum. Eğilme sen böyle, kalk ayağa. Biraz daha kalk, biraz daha. Biraz daha kalk. Biraz daha kalk.
Ah.
Yine vurdum. <laughs> Vuramadı ki, vuramadı ki.
Zümra aceleden hep yukarılara atıyorsun. Babaya doğru yönelt.
Mermim bitti, mermim bitti. Ay!
<laughs> Az kalsın değiyordu.
Şimdi ben göstereceğim ona. Şimdi ben göstereceğim ona.
Topla kızım topla. Hepsini topla kızım.
Evet.
Bak şuralarda şuralarda gel. Gel bak terliğin orada var. Burada önümde var. Al onları da. Gel kızım gel.
Baba. Biraz bekle be.
Bekliyor zaten.
Ben toplu.
Bekliyor. Topla. Bak burada da var. Kardeşinin önünde var. Bak burada var.
Ha bebeğim. Hayır.
Sana da mermim bitsin görsün.
<laughs> Annen vurdu kızım. Annen top vurdu.
Yanlışlıkla oldu kızım.
Annen top vurdu kafana.
Yanlışlıkla oldu.
Acımadı ki.
Kafana top.
<laughs>
Acımadı mı?
Acımadı. Orada oturalım. Anne onu bana... Baba hadi halkayı at.
Ne halkası?
Onlar işte kurşun mermiler.
Atıyorum.
At. Atamadın ki.
<laughs>
Vurdum işte bu. Mermim de bitti. Şimdi görürsün sen. Şimdi görürsün. Doldurayım silahımı da görsen. Görsen doldurayım silahımı da gör. Sen gör şimdi.
Sen gör şimdi. Annemi kurtarmak için.
İşte bu.
Annemi kurtaracağım şimdi.
<laughs>
Beni kurtar kızım ya. Ben ortada kaldım. Bana da atıyor baban.
Annemi kurtaracağım. Tamam anne. Ve dur.
Ya mermim bitti.
Eyvah. Sobaya gelmiş ya.
Yanmış mı?
Yanmış.
Eyvah eyvah.
Bir kurşun gitti. Dikkat et Zümra. Dikkat et kızım. Zümra. Zümra, bizim su balonlarımız nerede?
Nerede benimki? Bence de atma.
Su balonlarını top gibi böyle kamuflaj edip babanın kafasına atasım var.
Bak sen.
Evet. Ama vurma beni.
At baba, atabileceğin kadar at. Atabileceğin kadar at hadi.
Göremiyorum ki nereye atayım.
At.
Baba bana doğru at. Bana bana. Vurmuş bir şekilde.
Mermim bitti, ne yapayım?
İki tane balon buldum arkadaşlar.
Kafandan vurayım da gör. Kafandan vurayım da gör.
Birazdan içine su doldurup atacağım.
Öyle mi? Dur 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 dur. Bak şimdi kafaya geliyor. Geliyor. Bir tane alnından bir tane şak diye.
Telefona çarptın.
Mermim bitti ya. Tüh.
Bitirelim bitirelim. Ben bir su doldurup geleyim.
Ben yoruldum arkadaşlar ya. Ben pes ediyorum. Pes ettim.
Ya.
Pes ettim ben.
Tamam arkadaşlar.
Bir çay molası verelim bari.
Bir çay molası verelim.
Al. Elimde patladı.
Baban azıcık dinlensin Zümra. Devam edelim olur mu? Ben de o sırada arkadaşlar şu balonlara bir su doldurayım. Kamerayı açacağım arkadaşlar birazdan.
Anne var. Ben dolduracağım anne.
Evet arkadaşlar, su dolu balonları hazırladım. Ben şimdi şu topların yanına koyacağım. <laughs> Zümra da buradan alıp babasının kafasına atacak arkadaşlar. Zümra! Zümra ne yapıyorsun?
Oyun oynuyorum anne.
Zümra bir baksana bana.
Ne?
Şuradaki balonları al da babana at.
Atamadım.
Atamadın kızım. <laughs> Baban ne yapıyor orada?
Aha!
<laughs>
Aha! Ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun? Sen gel buraya bakayım. Gel buraya bakayım. Gel buraya bakayım. Gel buraya.
Zümra bir tane daha var Zümra, onu da at.
Ay. Aa! Aa!
Zümra. <laughs> Zümra. Zümra. Şunu da ben atayım bari arkadaşlar.
Aa!
Zümra beni duymuyor.
Anne. Anne. Ya.
Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Ha?
Saçım ıslandı.
Ha? Ha? Sen de ıslan, sen de ıslan.
Anne ben.
Sen de ıslan.
Anne ben.
<laughs> Patlamadı ya.
Aha.
Patlamadı.
Baba ben.
Çağrı arada kaldın. Oğlum kaç kaç. Oğlum kaç.
Aa, aa.
At kızım kafasına at. At kızım kafasına.
Al sana, al, al sana.
Elindekini atsana kızım.
Al sana, al sana. Al sana.
Kızım elindekini atsana babana.
<laughs>
Yok.
Niye atmıyorsun? Tabii o da sana atar diye korkuyorsun.
Ay. Mermi bitti. Ha bitti ki, bitti ki. Aha, bitti ki.
Zümra şunu bana versene. Bir atayım babana.
Ben şimdi sana gösteririm.
Sen şimdi bana gösterirsin.
Gözüne atacağım şunu.
<laughs>
Göz.
Arkadaşlar Zümra beceremedi bu işi.
Göz.
Şuradan bir iğne alayım.
Sana gösteririm gününü.
Var anne.
Şuradan bir deleyim.
Hadi elinde patlasın. Hadi bir patlasın elinde.
Yok.
Zümra al al al, al. Koş götür. <laughs> Koş götür babana. Koş götür babana. Koş götür babana. Koş götür sık babana. Sık için. Çağrı'ya değil Zümra. Zümra babana babana.
<laughs>
<laughs> İşte budur.
Ne yapayım?
<laughs> Arkadaşlar şakamızı yaptığımıza göre bugünlük şaka bu kadar yeter.
Bütün şaka bende bitti.
<laughs> Ama çok iyiydi, kabul et.
Bunu da dökeceğim.
Onu dökme kızım.
Kime göre neye göre?
<laughs>
Hayır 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 hayır.
Arkadaşlar şakaların devamı için yorum yapabilirsiniz. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Gel.